Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte güzel bir, e, aslında bu bir ilk Brookhaven'da nasıl e, troll yapabileceğinizi yani vesaire vesaire size elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Umarım güzel bir video olur arkadaşlar. Ee, o zaman videomuza geçelim. Bunun için e, şeyiniz olması gerekiyor. E, gördüğünüz gibi bu malikane Game Pass'iniz olması gerekiyor. İlk başta e, bunu aldıktan sonra bunu seçiyoruz. Sonra biraz gidiyoruz. E, aşağıda jet gibi bir şey olması gerekiyor açıkçası. Umarım. Yani umuyorum. <laughs>
Ne kadar komik.
Ee, tamamdır. Evet, jetimiz burada arkadaşlar. Bunu evet bindim. Çok kolay bir şekilde bindim. Ee, şu anda bir zanlı arıyorum. Şimdi bu bunu şöyle yapabilirsiniz. Bir dakika. Hemen e, ünlü ismimizi bir koyalım.
Ben yeni ofiser Ökkeş Kar.
Tamamdır. Güzel bir ismimizi koyduk. Ee, hızlanıp ilk başta bir e, ev bulma, bulmanız gerekiyor. Ben rastgele bir eve e, yapacağım bunu. Um, e, <laughs> Brookhaven'da e, eminim ki çoğunuz böyle bir şey olduğunu bilmiyorsunuzdur bile. Zaten ben de bunu e, aslında ben bunu çok e, erken öğrenmiştim. Ne yalan söyleyeceğim. E, Brookhaven'a girdiğim iki bin yirmi bir zamanlarında bu cidden güzeldi. Ama ev bulamıyorum. <laughs> Şimdi bir e, ev bulmamız gerekiyor. Nerede ev bulacağız? Nerede bu evler? Bakalım burada mı? Ee, ev var ama e, troll yapacağınız bir yer yok. Ben size bunu kısaca göstereyim arkadaşlar. Tamamdır. Ee, ilk başta gördüğünüz gibi ne oluyor kanka? <laughs> Ee, çok, çok garip şeyler yaşanıyor. Eve doğru beyler hızlı bir şekilde giriyorsunuz. Bunu helikopterle de yapabilirsiniz diyeceğim de şey şey e, şuraya ikiz kuleler.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Tamamdır. Bunu böyle bitirdik. Ee, nasıl bitirdim? Ee, emin olun ben daha iyi bilmiyorum. İkinci e, nasıl desem yapacağımız için e, bir dakika. Şunu almamız gerekiyor. Sonra e, o zaman ben hemen bir avatar yap- yapıp geliyorum beyler.
Xorazm nuqta net taqdim etadi.
E, <laughs> değişik bir avatar yaptım. E, F G G diyor. O zaman hemen yazalım. Hayırdır? Birader. Bir de birader yazalım da. E, hayırdır birader. <laughs> E, tipe bak. Aga emo musunuz hocam? Beyler bir de bak e, sesli sohbete çağırıyorum. Adam on beş on altı yaşında. Neredeyse benden, benden bir yaş büyük. Bak bak bak. <clears throat> Ee, tamamdır. Neyse, fazla aksiyona e, gerek yok. Ee, gözükmesin. Tamamdır. Tamam. Özür mü? Tamam abi mi diyor. Oo dostum. Tamamdır. <laughs> Oğlum tipe bak, bu sevgili misin lan, bu erkek mi oğlum? Obo. Oğlum bunlar sıkıntılı. Buradan kaçıyoruz tabii ki direkt. Selamünaleyküm hocam. Selamünaleyküm. Şey şey. Ya Brookhaven'a sesli sohbet gelse acayip bir e, bir deneme yapayım hatta. Selamünaleyküm. Ee, olmadı. Benim Enes. Enes kim? Sen kimsin? Bu kim? Ben. Ben. En büyük Allah. Evet beyler, hazır mıyız? üç, iki, bir. Bas. Zıbam. <laughs> Şu an ne oluyor lan? <laughs> Oğlum. Oha.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Bir dakika. <laughs> Ee, biraz sıkıntılı bir iş bu. Bir şeyler oldu. Ne oluyor? Oyun, oyuna bir şeyler oldu. Selamünaleyküm. <laughs> Oğlum bu, bir de bir de burun avatar ya. O, odaklanamıyorum bir dakika. O zaman cerrah. Selamünaleyküm. Banlama. Banlama. Tamam banlamıyor. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Banlamıyor. Dostum. Silek. Olur. K K. Kaka. Oh shit, look at that piece of cake. Tamamdır. Ee, o zaman şunları bir artık trolleyelim dostum. Biz niye bunları trolleyemiyoruz? O zaman e, yavaşta. Ha! Beyler şunu göstermezsem ben bu akşam uyuyamam. Şimdi çoğunlukla bu tır olur, o tır olur. Şimdi beyler ilk başta e, şuraya geçiyoruz, tamam mı? Buraya geçtikten sonra tırların arkası büyük olduğu için e, ama bulma, ama bulmanız gerekiyor. Gördünüz mü? Delta açmış. Oğlum bak, bu Roblox'taki delta açan tüm mil- ama ben de açıyordum. Gördüğünüz gibi e, eve tır girdi. Evet. Bu tıra da ayıp şeyler yazabiliyorsunuz ama ben ayıp değilim yazacağım. Tamamdır. Neyse, başkalarının roleplaylerine arkadaşlar sakın başkalarının roleplaylerine dokunmayın. Bu sadece troll için ama ben bunu neden yapıyorum bilmiyorum. Çünkü ben de bunları trollüyorum.
Tipe bak oğlum bunu. Abo. Anime, anime boy. Femboy. Tamamdır. Ee, şu anda bir, bir dakika. Ee, şu anda bak bu ablanın karşısına ge- geçip yap, ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Bunun kafasına ayıp değilim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben ayıp bir insan değilim. Ben ayıp bir insan değilim. Ee, tamamdır. Çünkü ben
Engelliyim.
tamamdır. Ee, of tipe bak be. Ahmet Kaya mısın mübarek? Benim Ökkeş Kor yazım niye gitmiş? Ben Ökkeş Kor'um. Heh, aferin. Oğlum bu elemanlar nerede? Bir bulmamız gerekiyor. Ee, evet, emojanları gördük. Emo. Oo. Abi siz emo musunuz yazıyorum şu anda. Oo şey Madagaskar penguen. Evet, tamamdır. Merhaba merhaba merhaba. Gitme. Nereye gidiyorsun? Ee, merhaba. Merhaba. Tanışabilir miyiz? dokuz mu? dokuz mu? Az. En az on. Bir tane. Sen posta. Aga. Sana posta çekeyim mi ben? Dostum nereye gidiyorsun dostum? Ee, tamam gel. Lan gel bebeğim. Gel bebeğim. Daha iyi yere gidelim. De kanka posta diyorsun gidiyorsun. Oğlum siz chat delikanlısı mısınız lan? Ver lan Discord. Neji. Gel. Au. Neyse e, beyler yavaştan bitirelim. Daha fazla troll videosu için like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.